Öncelikle 3 kök 8'deki 8'i 4 çarpı 2 olarak yazdım ve 4'ü kök dışına 2 olarak çıkardım. 3 çarpı 2 çarpı kök 2'den 6 kök 2'dir kısa kenarı. Ve uzun kenarı çarpıldıkları zaman sonucunun bir tam sayı olabilmesi için kökün içindeki sayının 2 olması gerekiyor. Ve kısa kenar uzun kenardan küçük olması gerektiği için en az 7 kök 2 olmalıdır. Şimdi bizden alanı istiyor. 7 kök 2 ile 6 kök 2'yi çarptığım zaman kök dışı ile kök dışını çarptım 42. Kök içi ile kök içini çarptım kök 4. Kök 4 dışarıya 2 olarak çıktı ve alan en az 84 olarak bulundu. Cevabım C şıkkı. Ercan'ın süresi 10 kök 3'ten küçük olacak ve Akın'ın süresi ise 10 kök 3'ten büyük olmalıdır. Bunları karşılaştırmak için ise 10 kök 3'ü 10 kök içerisine aldığım 100 çarpı 3'ten kök 300'e göre değerlendireceğim. Şimdi B şıkkına baktığımız zaman 6'yı kök içerisine 36 olarak aldım. 8 ile çarptığım zaman kök içerisinde 288, 13 kök içerisine aldım 169, 2 ile çarptığım zaman kök içerisinde 338, İkisini de sağladı. Cevabım B şıkkı. Eksi 3'ün eksi 1. kuvveti, eksi 3'ün eksi 2. kuvveti, eksi 3'ün ikinci kuvveti ama C şıkkına ulaşamıyorum. Cevabım C şıkkı. Öncelikle kök 128'i kök dışına çıkaralım. 64 çarpı 2'den 8 kök 2 olarak bulmuş olduk. Kök 288'i de kök dışına çıkaralım. 144 çarpı 2'den 12 kök 2'dir. Şimdi dikdörtgenin alanı kök 128 ve kök 288'in çarpımı, yani 12 kök 2 ile 8 kök 2'nin çarpımı 12 kök 2 çarpı 8 kök 2, kök dışı ile kök dışını çarptım 96, kök içi ile kök içini çarptığım zaman kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2, 192'dir. Dikdörtgenin alanı 8 eş parçaya ayrılmış. Bir parçanın alanını bulmak için 8'e böldüm. Bir parçanın alanı 24'tür. Boşluk 1, buranın alanı 24, ikinci boşluğun alanı da 24 ise toplam alan 24 artı 24'ten 48'dir. Cevabım A şıkkı.
Kare şeklindeki masanın alanı 324 ise bir kenarı kök 324'ten 18 olarak bulunur. Şimdi büyük tepsinin alanı 150 desimetre kare, bir kenar uzunluğu kök 150'dir. Şimdi kök 150'nin hangi iki ardışık sayı arasında olduğunu bulalım. Kök 144 ile kök 169 arasındadır. 12 ile 13 arasındadır. Şimdi büyük tepsinin kenar uzunluğu ile küçük tepsiyi topladığım zaman masanın bir kenar uzunluğu yani 18'den büyük olmamalı ki masanın üstüne sığsın. 12'den büyük olduğu için uzunluk küçük tepsinin bir kenar uzunluğu 6 olamaz. En fazla 5 olabilir. Bir kenarı en fazla 5 olabiliyorsa alanı da 25'tir. Cevabım A şıkkı. Öncelikle kök içerisinde 1,96 kök dışına çıkardığım zaman 1,4 olarak çıkarmış oldum. 0,9 ve 0,2 olarak kök dışına çıkardım. Şimdi kolinin üstünde kalan boşluğu bulmak için 1,4 ile 0,9'u çıkarmalıyım. Çıkardığım zaman 0,5 metre boşluk vardır. Yüksekliği 0,2 metre olan kutulardan buraya 2 tane koyduğum zaman yükseklik 0,4, 3 tane koyduğum zaman 0,6'dır. 0,5'ten büyük olduğu için 3 tane kutu koyamıyorum. 2 tane kutu koyduğum zaman buradaki boşluğa sığdırabiliyorum. Cevabım A şıkkı. Öncelikle çözümlenmiş olarak verilen üslü ifadeyi ondalık olarak yazalım. 7,04'tür. 85'e 7,04 uzaklıkta olan noktayı bulmak için 85'ten 7,04'ü çıkarmalıyım. Burada buralara 0 yazdığımız zaman 77,96'dır. Bunun da çözümlenmiş hali D şıkkında göründüğü gibidir. Cevabım D şıkkı. Kök dışına çıkamayan sayılar, bir de pi sayısı irrasyonel sayıdır. Pi'yi işaretledikten sonra sadece köklü sayılara bakıyorum. Kök 8 kök dışına tam olarak çıkamaz, irrasyoneldir. Kök 0,81, 0,9 olarak kök dışına çıkar, rasyonel bir sayıdır. Diğerlerinde kök olmadığı için zaten rasyonel bir sayıdır. Kök 8 ve pi iki tane irrasyonel sayı var. Cevabım A şıkkı. Öncelikle birinci ve ikinci kutudaki ceviz miktarlarını yazalım. 7 ve 13. Her ikisine birer tane eklediğim zaman 8 ve 14 aralarında asal değildir. Birer tane daha ekledim. 9 ve 15 aralarında asal değildir. Bir tane daha eklediğim zaman 10 ve 16 aralarında asal değil. Bir tane daha eklediğim zaman 11 ve 17 aralarında asaldır. 1, 2, 3, 4 tane ceviz ekledim. Toplamları 28 tane ceviz vardır. Cevabım D şıkkı.
Birinci yığındaki kolilerin toplam miktarını bulmak için 32 ile 2 üzeri A'yı çarptım. İkinci yığındaki 4 üzeri 2A kilogram olan kolilerden 128 tane varsa 128 ile çarptığım zaman toplam kütleyi bulmuş oldum. Şimdi birinci yığındaki kolilerin toplam kütlesi ikinci kolideki toplam kütlesinin 2 katıdır. 1'de daha fazla olduğu için ikincisini 2 ile çarptığım zaman bunlar birbirine eşit olmalıdır. Öncelikle düzenleyelim. 32'yi 2 üzeri 5 olarak yazdım. Bu 2 üzeri a'ya eşit. 2 üzeri 1. 4'ü 2 üzeri 2 olarak yazdım. Bunun da 2a kuvveti üstün üstünü çarptığım zaman 2 üzeri 4a oldu. 128'i de 2 üzeri 7 olarak yazdım. Şimdi düzenleyelim. 2 üzeri a artı 5 eşittir 2 üzeri 4a artı 8. Tabanlar eşit olduğu için üstler eşit olmalı. Buradan a artı 5 4a artı 8'e eşit. A'yı eşitliğin diğer tarafına eksi a olarak attım. 8'i de eşitliğin diğer tarafına eksi 8 olarak attım. Buradan eksi 3 eşittir 3a. A'yı eksi 1 olarak bulmuş oldum. Şimdi birinci yığının toplam kütlesi 2 üzeri a artı 5'ti. A yerine eksi 1 yazdığım zaman 2 üzeri eksi 1 artı 5'ten 2 üzeri 4 16 kilogramdır. Cevabım B şıkkı. Ayrıt uzunluklarına A, B ve C diyelim. Şimdi A çarpı C 8 kök 2'dir. B çarpı C 3 kök 6'dır. Ve A çarpı B 9 kök 3'tür. Pratik bir çözüm yapmak için her tarafı taraf tarafa çarparsam buradaki sayıların çarpımı buradaki sayıların çarpımına eşit ise A ile A'yı çarptım A kare, B ile B'yi çarptım B kare, C ile C'yi çarptım C kare olur. Şimdi sağdaki ifadeleri çarptığım zaman 8 ile 3'ü çarptım 24, 9 ile çarptığım zaman 216, kök 2, kök 6 ve kök 3'ü çarptığım zaman kök 36'dır. Buradan 216 çarpı 6'dan burayı a kare çarpı b kare çarpı c kare olarak yazdım. Şimdi burada bir düzenleme yapalım. İşlemi pratikleştirelim. 6 üzeri 3'tür. O zaman a kare çarpı b kare çarpı c kare 6 üzeri 3 ile 6 üzeri 1'i çarparsam 6 üzeri 4'tür. Şimdi her tarafın karekökünü aldığım zaman buradan a kare, b kare ve c kare dışarıya a çarpı b çarpı c olarak çıktı. 6 üzeri 4, 6 üzeri 2 olarak çıktı. Yani hacim 36'dır. Cevabım C şıkkı.
Pikniğe katılan toplam öğrenci sayısını en fazla istediği için 108 ile 198'in en büyük ortak bölenini bulmalıyım. En büyük ortak bölenleri 18'dir. Yani her bir araçta 18 öğrenci olabilir en fazla. Araç sayısı 7. sınıflar için 7 ise 7 ile 18'i çarptığım zaman 126 öğrenci katılmıştır. Toplamda ise topladığım zaman 432 öğrenci vardır. Cevabım B şıkkı. Alanı 324 olan karenin bir kenarı 18 ve alanı 144 olan karenin bir kenarı 12'dir. Buradaki CG uzunluğunu da 6 olarak buldum. Şimdi Ali için toplam aldığı yol 18, 18 ve 6'dan 42'dir. Zeki için aldığı yol 12, 12'den 24'tür. Şimdi Ali daha uzun mesafe alıyor ve aynı sürede G noktasına varıyorsa daha hızlı olmalıdır. Aldıkları yolla doğru orantılı bir şekilde hızları olmalıdır. O zaman Ali'nin hızına 42, Zeki'nin hızına 24 yazdım. 6 ile sadeleştirdiğim zaman 7 bölü 4 katıdır. Cevabım D şıkkı. Öncelikle günlük 500 ton. Bizden kilogram istediği için tonu 500 çarpı 10 üzeri 3 olarak yazdım. Bir yılda dediği için bunu 360 ile çarptım. Ve bu bakır cevherinin %0,3'ü dediği için 0,3 bölü yüzde de çarptığım zaman elde ettiğim toplam bakır miktarını bulmuş oldum. Şimdi bu sıfırlar ile şu sıfırları bir sadeleştirdim. Şimdi 360 ile 0,3'ün çarpımı 108'dir. Burada 50 çarpı 108 çarpı 10 üzeri 3. 50 ile 108'i çarptığım zaman 5400 çarpı 10 üzeri 3. Bilimsel göstermek istediğim zaman bu sayıyı 5,4 olarak yazmalıyım. Sayıyı 3 basamak küçülttüğüme göre üssü 3 basamak arttırdım. Sayının bilimsel gösterimi cevabım D şıkkı. Öncelikle kök 200 kök içerisinde 100 çarpı 2'den 10 kök 2'dir. Kök 242 kök içerisinde 121 çarpı 2'den 11 kök 2'dir. Ve kök 32 kök içerisinde 16 çarpı 2'den 4 kök 2'dir. Şimdi Didem ile Hakan Bey arasındaki mesafe 4 kök 2 ise buranın tamamı 10 kök 2 idi. Burası 6 kök 2'dir. Buranın tamamı 11 kök 2 idi. Burası da 7 kök 2'dir. Şimdi Adem Bey ile Osman Bey arasındaki mesafeyi istemiş. 6, 4 ve 7 kök 2'yi toplarsam 17 kök 2'dir. Cevabım C şıkkı.
Öncelikle 60'ın çarpanlarını bulalım. Alanı 60 olan dikdörtgenlerin kenar uzunluklarını bulmak için. Şimdi buraya kısa kenar, buraya da uzun kenar diyelim. 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 20, 4 çarpı 15, 5 çarpı 12 ve 6 çarpı 10. Çevrenin en az olabilmesi için birbirine en yakın olanları seçiyorum. Burası 6'ya 10, 5'e 12, 4'e de 15 olarak seçtim kenarları. Şimdi çevre uzunluğu için bunu pratik bir şekilde çözelim. Şekli şöyle noktalı gösterilen şekilde tamamlarsam şeklin sol tarafındaki kenar 15, sağ tarafındaki kenar da 15'tir. Burası 4, 5 ve 6'nın toplamı 15. Buradaki toplamda 15. Çevre 4 tane 15'ten oluşuyor. 15 çarpı 4'ten 60'tır çevre en az. Cevabım B şıkkı. Emre'nin adımı 40 santim, Fatih'in adımı 48 santim ve her ikisi de yürürken halının tüm köşelerine basmıştır. Yani halının hem uzun kenarı hem de kısa kenarı 40 ve 48'in ortak bir katı olmalıdır. Şimdi kısa kenarı buraya bulalım, uzun kenarı da buraya bulalım. Şimdi 40 ile 48'in en küçük ortak katını bulalım öncelikle. 240 santimetredir en küçük ortak katı. Kısa kenar 240 olur ise uzun kenar bir sonraki kat olan 480 olmalıdır. Burası 480, burası 240. Çevre ise 2 çarpı kısa kenar ile uzun kenarın toplamıdır. Buradan 2 çarpı 720'den 100, 1440 santimetredir. Çevre en az, cevabım C şıkkı. Alanı 0,144 çarpı 10 üzeri eksi 1 ise 0,0144 metre karedir. Bu bir kare olduğu için bir kenar karekök içerisinde 0,0144'tür. Bu da 0,12 olarak bulunur bir kenar uzunluğu. Oluşan dikdörtgenler parçalardan uzun kenarları 0,12, 6'ya böldüğüm zaman kısa kenarları 0,02'dir. Bizden çevreyi istiyor. Çevre 0,02 ile 0,12'nin toplamının iki katıdır. 0,14, 0,14 ile de 2'yi çarparsam 0,28'dir. Oluşan her bir parçanın çevre uzunluğu, cevabım A şıkkı.
Öncelikle sulama miktarının alanını bulalım. 81 çarpı 30, 2 metrekarelik bir alan sulanacaktır. Bunun için her metrekaresine 18 kuruş ise 81 çarpı 32 metrekarelik alan için bunu da 18'e çarptığım zaman toplam harcayacağım parayı bulmuş oldum. Bu her gün 36 gün boyunca sürüyorsa bunu da 36 ile çarptığım zaman şimdi işlemi düzenleyelim. Öncelikle 2'nin ve 3'ünün kuvvetleri olacak şekilde 81'i 3 üzeri 4, 32'yi 2 üzeri 5, 18'i 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 2 ve 36'yı 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 olarak ayırdım. Şimdi önce 2'leri kendi içlerinde üstlerini toplayayım. 5, 1 daha 6, 2 daha 8, 2 üzeri 8 çarpı. Şimdi 3'leri toplayayım. Kendi içerisinde bunu mavi renkte göster. 3 üzeri 4, 3 üzeri 2 ve 3 üzeri 2'nin çarpımı da 3 üzeri 8'dir. Üstler eşitse tabanları çarptığım zaman 6 üzeri 8 kuruş para harcarım. Cevabım B şıkkı. Öncelikle kök 300'ü kök dışına çıkaralım. Kök içerisinde 100 çarpı 3'ten 10 kök 3'tür. Kök 192'yi kök dışına çıkaralım. 64 çarpı 3'ten 8 kök 3'tür. Şimdi bir kenarı 8 kök 3 olarak buldum ve sarı dikdörtgenin çevre uzunluğunu şuraya sarı dikdörtgeni çizelim. Kısa ve uzun. Uzun ve kısa kenarın toplamının iki katı. Bunu soru 10 kök 3 olarak vermiş. O zaman uzun ve kısa kenarın toplamı 5 kök 3'tür. Şimdi şekle baktığımız zaman burada uzun kenar ve kısa kenarın toplamı 5 kök 3 ise geriye kalan uzun kenar 3 kök 3 olarak bulunmuş oldu. Burası 3 kök 3 ise kısa kenarı da 2 kök 3 olarak bulmuş oldum. Bunu da şekle aktarıyorum. Şimdi uzun kenar 3 kök 3 ise buraya kök 3'lük kısım kaldı. Burası da 3 kök 3. Mavi fayansın bir kenarı 4 kök 3 çıktı. Bir kenarı 4 kök 3 olan karenin alanını bulmak için ise 4 kök 3 ile 4 kök 3'ü çarptım. 4 ile 4'ü çarptım 16. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım 3. Çarpımları 48. Cevabım D şıkkı.